Brim, Reyna'nın sorumluluklarını artırmanı istiyorum. Daha fazla ruh toplaması gerekiyor. Hali hazırda cihazların sınırlarını zorluyoruz ama dahası lazım. Transfer süreci sıkıntılı. Dönüşümde çok kayıp oluyor. Aşılanan her birim başına ikisini kaybediyoruz. Yaşam enerjisi tam olarak uzmanlık alanım değil. Bu iş fazla uzadı biliyorum. Bu vakte kadar bir çözüm bulup kimyasal radyan dengesini oturtabilirim diye düşünmüştüm ama <sighs> bunu Reyna'ya borçluyuz. İkisi için birden yaşam toplamak kolay olmasa gerek. Çocuk hayatta olduğu müddetçe denemeliyiz. Çünkü başaramazsak Reyna ne yapar bilmiyorum.
Brimstone, dinlenme odasında şu kahve kapsüllerinden kalmamış. Ben kullanmıyorum ama kahve bittiği gibi benim çaya dadanıyorlar. Kusura bakma ama o çay da çok pahalı şimdi. Sağ olasın.